Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi çıkacak soru serimize e, güzel bir soru daha ekleyelim. E, şimdi e, bir ispat sorusu. E, çok bilinen bir yanlıştan bahsedeceğiz aslında burada. Şimdi soruyu şöyle bir okuduğumuzda e, diyor ki r eksi sıfırdan r'ye giden fx bir bölü x fonksiyonu, zaten biz tanım kümesinin r eksi sıfır olduğunu biliyoruz. Bu fonksiyonun azalan olduğunu iddia eden Selim iddiasını ispatlarken bir hata yapmıştır diyor. Hata da şu, diyor ki bir bölü x fonksiyonunun türevi eksi bir bölü x kare. bir bölü x fonksiyonunu biliyoruz çünkü, değil mi? bir bölü x fonksiyonunun türevi eksi bir bölü x kare. Şimdi burada hepimiz işlemlere bakarken bir fonksiyonun artan mı azalan mı olduğunu belirtmek için ne yapıyoruz? Türevini aldık. Aldık eksi bir bölü x kare. Sonra bunun tanım kümesi r eksi sıfır olduğundan türevi eksi bir bölü x kare olan fonksiyonun tanım kümesini r eksi sıfır olarak belirledik. Tamam. Sıfırdan farklı her gerçel sayı için eksi bir bölü x kare ifadesi payda e, pozitif olduğu için eksinin artıya bölümü negatif çıkacak. Tamam. E, bu ifadenin türevinin sıfırdan küçük olduğunu gördük. Türevi sıfırdan küçük olan her fonksiyon azalan bir fonksiyondur tanımı. Yıllardır bildiğimiz bir tanım. Onu da koyduk. O halde bir bölü x fonksiyonu azalan bir fonksiyondur. Baktığımız zaman böyle e, bir hata e, bulma olayı çok fazla yok. Ama çok küçük bir noktası var. Şimdi aslında yapılan tüm işlemler doğru. Yani biz e, x küp gibi bir fonksiyon verdiğinde türevini aldığımızda üç x kare kesinlikle pozitif olduğunu biliyoruz. Pozitif olan bir ifadenin daima artan olduğunu söyleyebiliyoruz. E, ama şimdi e, burada sıçrama olayı var. Yani sıfır noktası tanım kümesinde e, asimtot e, görevi görüyor ve sıfır noktasında fonksiyon bir sıçrama yapıyor. Nasıl bir sıçrama yapıyor? Şimdi bir bölü x fonksiyonunun grafiğini şöyle bir çizmeye kalktığımızda gençler, hemen şöyle bir bir bölü x fonksiyonunun grafiğine baktığımızda şöyle bir grafik, değil mi? Bir de şöyle bir grafik var ve sıfır noktasında asimtot var. Dedim ki bu sıfır noktasında fonksiyon e, ne olmuş oluyor? Bir sıçrama yapmış oluyor. Şimdi fonksiyona baktığımızda e, azalan bir fonksiyon mu e, gerçekten? Çünkü e, bir bölü x'in türevi eksi bir bölü x kare bir sıkıntı yok. Eksi bir bölü x kare ifadesinin sıfırdan küçük olmasında bir sıkıntı yok. Türevi sıfırdan küçük olan fonksiyonlar azalan fonksiyonlar mı? Oluyor. E, oluyor ama daima mı? Ona bir bakalım. Yani sıçrama olayları olduğu zaman ne olacak onu bir konuşalım şimdi sizde.
Şimdi gençler biz bu ifadede e, bir kere azalan fonksiyon tanımını şöyle bir düşündüğümüzde nasıl bir tanımı vardı? Demiştik ki x bir x ikiden küçük olduğunda eğer fx bir ifadesi fx iki ifadesinden büyükse, yani bu ifade birbirinden büyükse diyorduk ki bu fonksiyon neydi? Azalan bir fonksiyondu. Tamam, şimdi bizim yukarıdaki ifademizde e, acaba türevinin sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Çünkü biz burada fx fonksiyonun ne olduğunu biliyoruz. bir bölü x olduğunu biliyoruz. bir bölü x fonksiyonunun türevinin de e, eksi bir bölü x kare olduğunu biliyoruz. Eksi bir bölü x kare ifadesinin sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Türevi sıfırdan küçük olan fonksiyonlar acaba her zaman azalan mı? Onun araştırmasını yapıyoruz. Şimdi burada azalan fonksiyona göre dedim ki şurası e, bir x bir ifadesi olsun bak. Şurası bir x bir ifadesi olsun. Şurası x iki ifadesi olsun. Şu anda bunun karşısındaki ifade fx bir. Bunun karşısındaki ifade fx iki oldu. Hiçbir sıkıntı yok. Bak burada x bir x ikiden küçükken fx bir fx ikiden büyük. Yani bu azalan fonksiyon tanımına birebir uyum sağladı. Veya ifadenin şu kısmını aldığımda dedim ki şurası x bir olsun, şurası x iki olsun bu ifade. x birin değeri burada, x ikinin değeri burada. Hemen dedim ki x bir değeri x iki değerinden küçükken, değil mi? Hani e, bu ifadeye göre fx bir fx ikiden büyük olduğundan dolayı, çünkü sıfıra daha yakın bir ifade, e, burası da azalan. Ama gençler bakın şimdi ifadenin e, şimdi fonksiyondan bahsediyor bana. Fonksiyonun çeşitli bölgelerinden bahsetmiyor. Şimdi fonksiyonu bir kez daha şöyle bir çizdiğimde dedim ki eğer ben x biri burada aldım, x ikiyi de burada aldım. Şu anda tanıma göre ben x birin x ikiden küçük olduğunu biliyorum. Değil mi? Peki buradaki fx bir değeri buradayken buradaki fx iki değeri yukarıda pozitif bir ifade değil mi? E yani fx bir ifadesi fx ikiden küçük olduğuna göre bu ifade azalan bir fonksiyonun tanımı haline gelmiyor. Değil mi? Çünkü biz azalan fonksiyonu demiştik. x bir x ikiden küçükken fx birin fx ikiden büyük olması gerekiyordu. Fonksiyonun tamamına baktığımızda fonksiyonun azalan bir fonksiyon olmadığını görüyoruz. Bu sebepten dolayı gençler tanım kümesi üzerinde her noktada değil, bak bu her noktada değil, türevi negatif olan bir fonksiyon azalandır ifadesi yanlış bir ifadedir. Bu ifadenin mesela şuradaki birinci bölgesinde fonksiyon azalandır doğru. Şu ikinci bölgesinde fonksiyon azalandır doğru. Ama fonksiyonun tamamında fonksiyon azalan mı yanlış. Yani bak şu ifadeyi söyleyebilirsin. Dedim ki eksi sonsuzdan sıfıra fonksiyon azalan doğru. Sıfırdan sonsuza fonksiyon azalan doğru. Ama r eksi sıfırda yani fonksiyonun tamamında azalan ifadesi yanlış bir ifadedir.
Bölge bölge azalan olsa da fonksiyon tamamında azalan bir fonksiyon değildir. Örneğin mesela şöyle bir e, ifade düşünelim. Tanjant x fonksiyonu düşünelim beraber gelin. Şimdi tanjant x fonksiyonu düşündüğümüzde şöyle bir e, durum ortaya çıkıyor. Bu da nasıl birim çemberse. Şimdi e, tanjant x fonksiyonunun mesela, yani soruyu tanjant x olarak da yazabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Tanjant x fonksiyonunun türevi bir artı tan kare x'tir. Bak tanjant x fonksiyonunun e, türevine baktığımızda hemen bir artı müfredatta olmasa da ben hemen söyleyeyim tan kare x'tir. E, tan kare ifadesi pozitif yapacak. bir sıfırdan büyüktür ve şu soru gelir aklımıza. Türevi sıfırdan büyük olduğuna göre e, bu fonksiyon tanjant fonksiyonu artan bir fonksiyonmuş. Şimdi tanjant fonksiyonun grafiğini düşündüğümüzde pi bölü iki, üç pi bölü iki, beş pi bölü iki gibi yerlerde de tanjant fonksiyonu bir sıçrama yapıyor. Sıçrama yaptığımızda olayın artık tehlikeli bir şey olduğunu bir önceki sorudan anlamış olmamız gerekiyor. Şimdi mesela burada tanjant fonksiyonuna baktım. Şimdi bu ifadede ilk tanjant fonksiyonu nerede? Şurada, değil mi? Biraz daha açıyı büyüttüm. Tanjant fonksiyonu ne oldu? Biraz daha büyüdü. E şimdi ben bu ifadeye baktığımda e, birinci bölgede tanjantın ne olduğunu biliyorum. Birinci bölgede tanjant e, türevi de sıfırdan büyük artan bir ifade olduğunu biliyorum. Şimdi ikinci bölgede e, bu ifadeye geldim. Bu ifadenin tanjantının nerede olduğunu biliyorum. Evet, bu ifadenin tanjantı burada. Açıyı arttırdıkça tanjantı sıfıra daha da yaklaşacağı için e, ikinci bölgede de bu ifadenin ben artan olduğunu biliyorum. Üçüncü bölge zaten şuradaki birinci bölgeyle aynı olduğundan dolayı artan olduğunu biliyorum. Dördüncü bölgede ikinci bölgeyle aynı olduğundan dolayı ben artan olduğunu biliyorum. Türevi de sıfırdan büyüktü. Hocam bu artan mı? Şimdi gençler, sıçrama olayı vardı. Bakın şimdi birinci bölgeyi kendi arası değerlendirdin, artan. Ama birinci bölge ile ikinci bölgeyi, yani fonksiyon tamamını bir değerlendirmeye aldığımızda işler biraz karışıyor. Şimdi arttıkça bakın tanjant bu ifadede tanjant şu kısımken, değil mi? Açıyı arttırmama rağmen tanjant ne oldu? Azaldı mı? Aşağı negatif olarak indi. Değil mi? Ama normalde açıyı arttırdıkça tanjantın artması gerekmiyor muydu? Artan fonksiyon özelliği bu değil mi? Ama açıyı arttırdıkça sırf sıçramadan dolayı bu ifade bir azalma eğilimi gösterdi. O yüzden yine aynı ifade. Evet, burada birinci bölgede, bak birinci bölgede tanjant artan, ikinci bölgede tanjant artan, üçüncü bölgede, değil mi? Tanjant artan, dördüncü bölgede tanjant artan. Ama tanjant fonksiyonu artan mı? Hayır. Mesela bir ile ikiyi kıyasladığımızda tanjant fonksiyonunun artan bir fonksiyon olmadığını çok net bir şekilde görüyoruz gençler. O yüzden, çünkü bak bunun grafiği de nasıl biliyorsunuz? Şöyle bir grafik ve sıçrama olayı var. Böyle bir grafik haline geliyor.
E, o yüzden e, sıçrama e, yapan grafiklerde, asimtot yapan grafiklerde, R'den bir şeylerin çıktığı grafiklerde artma ve azalma olaylarını söylerken çok dikkatli bir şekilde yapmamız gerekiyor. E, o yüzden bu soruyu kaçırmayın gençler. İyi bir irdeleyin. Bir sonraki çıkacak soru videosunda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.